Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. bir. Kuran okurken kalbimiz hazır olacak. Kuran okumaya başlamadan evvel yüreğimizi yoklamalıyız. Ne yapıyoruz? Kiminle konuşmaya gidiyoruz? Kalbimizin ne halde olması gerekiyor? Kalp özdür. Bu nedenle o nasılsa beden de öyledir. Öyleyse kalbimizi, Kur'an'ımızı elimize almadan evvel Rabbimizle konuşmaya, edebe, saygıya, sevgiye, hürmete, imana, ikrara ve sonsuz teslimiyete açmalıyız. Çok dua etmeliyiz. Öyle bir dua ki, Kur'an'ı okuduğumuzdan daha fazla anlamaya, hissetmeye, Kuran ile mesafemizin kapanması adına dua etmeliyiz. Her defasında Kur'an'ı elimize alırken heyecanlanmalıyız. Heyecanımız öyle ki çocuk gibi olmalı. Değilse de öyleymiş gibi yapmalıyız. Yapa yapa heyecanlanırız. Çünkü kalbimizin farklılığı hissetmesi gerekir. Bu iki azık kalbi de hazırlayacaktır. iki. Kuran hayatımızın önemli ve öncelikli sırasında daima ilk sırada yer alacak. Mümin Kuran ve sünnet üzere hayatını planlar. Bu planlamada hayat ve nizam kitabı olan Kur'an'ımızın ilk sırayı alır. Yani plan ve program yapılırken ilk Kuran yerleştirilir. O merkeze alınır. Gün Kuran ile başlar. Bir mümin Kuran ve başka bir şeyin arasında kalsa, mesela Kuran ve uyku, Kuran ve iş, Kuran ve yemek, Kuran ve internet, Kuran ve kitap gibi seçimler arasında kalsa ki bu seçimleri çoğaltabiliriz, daima Kur'an'ı seçer. Çünkü Kuran mümin için nefestir. Nefes ise sudan bile önce gelen bir ihtiyaçtır. Kuran birinci sıradan düşerse kalpten de düşer. üç. Kur'an'ı namazda okumak seviyeyi yükseltir. Kuran mümine her haliyle fayda verir. Münasebet arttıkça da vereceği fayda artar. O halde mümin namazlarında ezber ettiği yeni ayetleri katsa, tefekkür etse hem dikkat edecek, hem huşu sağlayacak ve namazı güzelleşecektir. Namaz güzelleştikçe ve Kuran namaz ile buluştukça da insanın seviyesi yükselecektir. Yani mümin Kur'an'a biraz daha yaklaşmış olacaktır. dört. Gece okuyuşları seviyeyi yükseltir. Teheccüd ve gece kıyamları mümini güzelleştiren ve Rabbine yaklaştıran ibadetlerdendir.
Bu güzelliğe bir de Kuran eklenince, yavaş yavaş ve düşünerek okuyuş eklenince seviyeler aşılır, mesafeler kat edilir de mümin bunu yüreğinde hisseder biiznillah. Mümin akıllı olmalıdır. Fırsatları iyi değerlendirmelidir. Ramazan'da Kur'an'ın bereketi ve ecri çok başkadır. Gece okuyuşunda da başkadır, namazda da. Ramazan ayında gece namazda okumak bu ibadeti üç kat verimli ve rahmetli hale getirecektir. beş. Günlük ve programlı okuma yapılmalıdır. Kuran belli bir saygı ve istikrarı ister. Boş zamanların işi değildir Kuran. Öyleyse mümin belli bir sistem üzere oturtmalıdır hem okuyuşlarını hem çalışmalarını. Bu sistemli çalışmada herkes önce seviyesini değerlendirmelidir. Hedef sünnetin bize tavsiye ettiği olmalıdır. Fakat bu hedefe varış süresince herkes kendi kapasitesine göre yol almalıdır. Mühim olan okuyuşun çokluğu değildir ama bu mümince okuyuşta rehavet de vermemelidir. Özellikle Ramazan dışında da hatimlidir mümin. Bu nedenle okuyuşuna bakarak kendine bir yol çizmeli ve hatimlerini giderek güçlendirmelidir. Her ayı hatimle bitme hedefine doğru herkes yol almalıdır. altı. Ezber, insanın hücrelerine Kur'an'ı işlemesidir. Sadece okuyuş değildir bizi yaklaştıracak olan. İnsan Rabbinin sözünü nasıl olur da beynine, hücrelerine kazımaz? Ezber edilen ayetler insana her an Kuran ile olma imkanı verir. Bir olay ile karşılaşınca, bir durum karşısında ya da bir hissiyat, Rabbim ne diyordu deyip kim istemez ayetler hatırına gelsin. Hele namazları güzelleştirmek için insan ayet ayet çalışsa, Rabbim niyeti kadar yol açar. Elbette yine kişi kendi kapasitesini iyi tahlil etmelidir. Ancak günde bir ayet de olsa ezber ihmal edilmemelidir. yedi. Sürekli tekrar edilmelidir. Hafıza gariptir. Ezberler kısa sürede yok olup gidebilir. Bu nedenle ezberlenen yerler sürekli tekrar edilmelidir. Yanı sıra okuyuşları da tekrar etmek gerekir. Yani yılda bir hatim yapıyorsa kişi, Kur'an'ın kelamlarına ne kadar vakıf olabilir ki? Tekrar kulak aşinalığını, dil yatkınlığını arttırır.
Ashab bazen bir ayete takılır kalırmış. O ayeti öyle çok tekrar edermiş ki onu gören diğer sahabilerin dikkatini çekermiş. Onların aldığı hissiyat bambaşkaydı elbette. Bizim de gönlümüz okurken manen ya da lafzen takılamıyorsa dilimiz takılsın. Bir ayet seçelim kendimize, tekrar edelim, edelim, üzerine yoğunlaşalım. sekiz. Okuduğumuz her ayetin hayatımızda yeri olmalıdır. Mesele sadece okumak veya ezberlemek değildir. Biz bunların hepsini yaşamayı kolaylaştırması için yaparız. Okunan her ayet hayatımızda yerini bulmalıdır. Biz Kur'an'a bütünüyle iman ederiz. O halde ne eksik ne fazla. Hepsini kabul eder, gücümüzün nispetinde yaşamaya çalışırız. Bu da bizi her ayetin ardından o zaman ben ne yapmalıyım, ne yapabilirim sorgulamasına götürmelidir. dokuz. Tertil üzere okumak bir edeptir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de tavsiyesi olan tertil üzere, yani yavaş yavaş düşünerek okumak mesafeyi kapatan anahtarlardan biridir. Bu okuyuş insanı Kur'an ile hemhal eder, düşündürür. En azından cennet, cehennem kelimelerini bilir ya insan. Geçtiğinde ayetin konusunu anlamış olur. Bunları tefekkür eder. Yanı sıra tehzip üzere okumak da kuvvetli sünnetlerdendir. Yani sure sure okumak. Okuyuşumuzdan biraz daha tat alalım diye bazen böyle okuyabiliriz. on. Sesli ve yoğunlaşarak okumak hissiyatı güçlendirir. Kur'an'ın okunması için kişinin en az kendi duyacağı kadar sesinin çıkması gerekir. Ancak biraz daha sesli okumak güzeldir. Yanı sıra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı sesimizle süslememizi istemiştir. Burada kişinin sesinin güzel olup olmaması mühim değildir. Nihayetinde herkesi Rabbimiz en güzel şekliyle yaratmış ve yarattığı özelliklerle bunları istemektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yapabildiği kadarıyla kişinin yapmasını tavsiye etmiştir. Bu okuyuş insanın kalbini yumuşatıp Kur'an ile bağını kuvvetlendirecektir. Rabbine doğru yürü de hangisiyle yürürsen yürü. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.